Evet. Yayıncı tier list. Valorant youtuberların diyeyim. Tier list yapıyoruz ama önce buraları değiştirmem lazım. Tamam, böyle bir tier yapmayacağım. Evet, ölsem izlemem. Sevmiyorum, izlemem değil. Kötü. Zorunda kalırsam ne? Belki arada sırada izlerim değil. İzliyorum. Ya niye izliyorum? Yemekle gider. Ne yemekle gider lan? Yemekle gider değil. Tamam. Kral. Evet. Karl yazdım <laughs> yanlışlıkla. Kral. Tuvalette bile izlerim. İzlemiyorum. Ölsem izlemem. Başlıyorum. Lupi. Şimdi çok sevdiğim bir kanal değil. Ki pek de izlemem yani. Ama ne? Ne? Ne oldu? Bir dakika, size tek soracağım soru var. Buradakiler niye birbirini tekrar et? Neyse. Evet, Lupi izlemem ya. Belki izlerim değil de ölsem tam kötü. Yüksel Toksöz. Ben Yüksel iyi. Yani tüm haberleri ondan öğrensem bile iyi falan. Tamam ya. Sen şuraya geç. 2x cif.
Ya pek sevmiyorum yani. Yani de yani o yani. Ama izlemiyorum ya. Belki izlerim. Acıyı pek sevmiyorum çünkü. Evet, Uğurcan. Tuvalette bile izlerim. Ben bu adamı her saniye izliyorum. Çok iyi videoları. Combatry. Combatry. Combatry'yi nereye koyabilirim lan? Nereye koyabilirim? Bir düşüneyim. Ya Combatry yani o kadar. Ya Combatry'yi çok izliyorum. Çok seviyorum. Ama öyle aman aman da izleyemiyorum ya. İzliyorum sadece. <gasps> Irmak. Bu adamın şeyini unuttum lan. Irmak diyeceğim. Irmak, evet. Normal ismini hatırlamaya çalışıyorum. Neon Main. Tamam. Şimdi Irmak'ı nereye koyabiliriz? Ya Irmak izlemiyorum. Ama yayın falan açıyor. Yayınlarını çok severek izlerim. Ama izlemiyorum. O yüzden belki izlerim. Buraya ölsem izleme kimse gelmez. Bu kim lan? Tanımıyorum. Ölsem izlemem koyuyorum. Tanımıyorum he. Bu kim lan? Bu niye hiç tanımadığım tipler var? Tanımadığım için koy. Valiçe geldi. Şöyle. Çekil lan. Tamam. Ben bunu çok izliyorum. Videolarını seviyorum. Ne diyeyim yani başka? Ama krala kim gelecek? Bir düşünün. Epa. Epa. Ya Epa'yı izlerim. Ama saklambaç dışında bir şey çekmediği için. Ya izlerim ama pek de izlemem yani. Niye çok izleyeyim zaten. Seni koyacağım yer. Ya kötü ya. Epa çok kötüsün. Epa. <laughs> Şey yapma. Bordo. Bordo. Ya Bordo var ya, çok iyi YouTuber bence. Ben bir aralarda izliyordum ama şu an gram izlemiyorum. O lan. Ya, Bordo'yu nereye koyarım? Güzel soru. Ya ölsem izlemem. Tamam, o kadar da değil de. Belki izlerim gibi ama kötü ya. Çekil lan. Yani burada niye hep aynı YouTuber'lar var? Neyse, ben şey yapmadıklarım. Bu. Bunu sanki görmüştüm bir aralar. İzledim de. Ama ölsem izlemem ya, kötü. Irmak. Bunun gerçek adını hatırlayacağım bir ara. En sonunda bile olsa söyleyeceğim.
Aa, SDA. SDA ya. İlk başa git. Ya SDA. Sen var ya sen. Seni çok severek izliyordum bir aralar. Var ya, o kadar izliyordum ki. Ama batırdın. Yani. Ya izliyorum yani. Konu yüksel. Ay, yüksel kadar değil lan. Çekil. Combatry'de bu arada bir üstü attım. Daha iyi. Ama Combatry'nin fotoğrafına ne koymuşlar oğlum böyle? Arkada niye fabrika var? Urcan Ree. Şimdi bir dakika. Burada bir diziliş şeyine gideceğiz. Combatry, Urcan Ree, Wireless. Hangisi şimdi? Bunların üçünden birini seçsem Urcan'ı seçerim. O yüzden Kral Urcan olacak. Wireless ya da tuvalette bile izlerim de olacak. Şimdi son olarak bir tane YouTuber kaldı. Bu adam, bu lavuk kim? Şimdi. Evet. Blazeryx bana göre ya pek de iyi değil ya. Tabii ki de kral. Tamam. Hayır, bence ben çok da iyi içerik üretmiyorum yani. Ölsem bile izlemem. O kadar da değil. Be çekil lan, senden daha iyiyim. Tabii ki de daha iyi değilim ama. Arkadaşlar, bu video şaka amaçlıdır. Ne olur umursama. Tüm ajanlar var. Tejo var mı? Tejo. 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 Neyse. Breach. Ya Breach. Sen var ya bok gibisin. Ölsem bile oynamam ulan seni. Ya çok kötü bir ajan bana göre. Ben mesela oynamayı hiç sevmem. Brimstone. Ya Brimstone benim main'imdi bir yerler. Main. Ya of, belki yani. Ya bu niye böyle? Belki. Belki oynarım. Ya oynamaya da Cypher'ı bir kere oynadım şu ana kadar. Ve çok güzel bir ajan. Hani oynayan da vardır, oynamayan da vardır da bence oynamayan daha fazladır. Bok gibi. Evet. Jett. Ben Jett'i neredeyse hiç oynamadım. 3-4 el oynamışımdır maksimum. O da tam gazda. Yani ben Jett'i oynamayı beceremiyorum. Ve asla da beceremeyeceğim. Çünkü bana göre bir ajan değil. Ki bunu seni koyacağım sıra.
Ölsem bile oynamam değil. Bok gibi de değildir de. Hani belki oynarım da değil ya. Bok gibi. Bok gibinin birincisinde. Omen. Omen'ı tüm ajanlar gibi oynadım. Omen çok sevdim Omen'ı ya. Belki oynarım da yine yani. Phoenix. Oynamayan şerefsiz. Zaten kanalın content'i bunun üzerine. Yani ben sadece Phoenix oynuyordum. Hala da öyle oynuyorum ama zorunda kaldığımda bu ajanlarda oynuyorum işte. Bunu özellikle bu tipsizi. Raze. Ya Reis sen var ya. Oynadım. Bok gibi oynuyorum ya. Bombasıyla bak en az 10-15 el oynadım Reis'i. Bombasıyla bir kill alamadım. O Q'larını atarak zıplayarak da kill alamadım. Q'larıyla da kill alamadım. Ultisiyle iki tane aldım. Maksimum yani. Seni var ya ölsem oynamam. Sage. Abi Sage. Hani nasıl diyeyim? Bana göre uyan bir ajan değil. Hani ben hiçbir ajan gibi yani hiçbir ajanı da sevmiyorum, onu fark ettim. Ama Sage'i belki oynarım ya. Sova. Sova çok iyi bir ajan. Gözcü olarak. Aslında buradaki ajanların hepsi iyi ama oynayış stiline göre değişir tabii o. Sova da onlardan biri yani. Sova ben çok az oynadım yine ya. Ben tüm ajanları çok az oynadım. Burada hiç oynamadığım herhangi bir ajan var mı lan? <gasps> Astra hiç oynamadım. Neyse. Onu da arkaya videosunu koyarım. Zaten Astra'yı biliyorum. Neyse. Sova. Ben Sova'yı oynadım ve pek de sevmiyorum. Bok
Ajan gibi değil bana göre. O zehirci eleman. İsmini unut. Şey Viper ha. Viper. Şimdi Viper hani çok güzel bir ajan değil. Hani ölsem oynamam ya. Reyna. Oo. Ben Reyna'yı da sevmiyorum ama Reyna'yı oynarım. Yani kill de alırım. <gasps> Bir dakika. Killjoy. Killjoy. Şimdi Killjoy nasıl hiç sevmiyorum ya bu. Bok gibi hatta ölsem oynamam değil. Video çekiyorum. Ama tier list yapıyorum. Skye. Skye'ı hiç sevmiyorum. Ölsem oynamam. Yoru. Severim. Ama oynamıyorum ya.
Ya abi. Soruyu oynarım yani. Astra. Bok gibi. Bok gibinin en sonunda hatta. Astra iyi bir ajan değil. Yani bilmiyorum, bana göre değil. KO. Ya KO da iyi bir ajan. Her Astra kötü bir ajansa KO da iyi bir... Ya bok gibi işte ya. Ya da belki oynarım lan. Oynarım. Chamber. Chamber oynarım. Ay. Chamber oynarım. Ama oynamayan şerefsiz de o koymam yani. En üstte de koymam. Neon. Senden nefret ediyorum. Ölsem oynamam. Kaymayı kes artık. Seni hatta bir tane daha rank açamıyoruz mu ya? Açamıyoruz. Aa, Fade. Turkish ajan. Ama çok kötü bence ya. Takıma çok destek veriyor da ben sevmiyorum. Ama Fade de yani bok gibi ya. Harbor. Harbor'u oynadım. Yani burada en sevdiğim ajanlardan biri şu anda Harbor. Ve Harbor'u ben nasıl diyeyim, her yeri falan sıkıştırıyor ya. O mantığını çok sevdim ama yani belki'nin en sonunda. Oo, Gekko. Çeko. <laughs> Gekko. Gekko'yu oynar mıyım? Gekko'yu ya hiç şey yapamadım biliyor musun? Gekko oynuyorum. Oynuyorum. Bir dakika, ben şu sırada küçük bir değişiklik yapabilir miyim? Harbor'u bok gibi. Yeti'de belkinin sonuna Brimstone'da oynarım ama Yoru'yu da o kadar değil. Neyse. Şimdi Gekko iyi bir ajan. Bence. Ben oynayabilirim. Bana göre bir ajan. Of, oynamayan şerefsiz ya. Şurayı bir değiştirebilir miyim ya? Çok kötü oldu. Sergi nasıl yazıyor lan? Evet, bu ayrı bir tier bu arada. Deadlock o. Şöyle koy. Bu çok kötü. ISO. <laughs> İso senin ben. Ya abi kalkanından nefret ediyorum ama oynadım. 3 el varsa 3'ünde kazandım. Ama ben 3 vurdum. Yani 3 vurdum. Ölsem oynamam ya. Clove. Clove'u oynuyorum. Belki de değil hatta. Oynarım yani. Oynarım da Brimstone kadar değil ve Brimstone niye burada yani? Brimstone başta. Ha, Reyna başta. Euro 2. Brimstone yine buraya geldim. Yok lan, Chamber şöyle. Ya Clove oynamam. Oynayan da ne bileyim yani. Benim listem böyle oldu. Peki senin listen nasıl? Neyse, videoyu izlediğiniz için çok güzel.